Özer Ahşap Ev Dekorasyon iyi seyirler diler. İthal ve fırınlı keresteleri inşaat alanımıza indiriyoruz. on beşe on beş ayaklar elde ediyoruz. Vidalama, yapıştırma ve boyama işlemi bittikten sonra öteki evde izlediğiniz gibi vida gibi dişli demir yardımıyla betona sabitliyoruz. Teraziye alınmış ayakların üstüne onu onlarla zeminimizi oluşturuyoruz. Duvarlarımızı terazili bir şekilde oluşturabilmek için O S B yardımıyla düz bir zemin oluşturuyoruz. Ve duvarlarımızı polimer ve vida yardımıyla oluşturuyoruz. Oluşturduğumuz duvarları olduğu yerde kaldırarak teraziye alınarak yapıştırıp vidalıyoruz. Kapı ve pencere bölmelerini boş bırakarak geniş lambiri yardımıyla dış duvarı çakıyoruz. Lambiri çakım işlemi devam ederken bir yandan da balkon direklerini hazırlıyoruz. Balkon direklerinin hazırlanışı üç ahşabı birbirine polimer yardımıyla yapıştırıyoruz. Vida yardımıyla ise birbirine sıkıyoruz. Köşelerini freze yardımıyla alıyoruz. Zımpara ve tak zımpara yardımıyla üstündeki pürüzleri alıyoruz ve boyuyoruz. Boyama işlemi bittikten sonra terazili bir şekilde yerine sabitliyoruz. Balkon direkleri ile birlikte tavan atmaları da hazırlanıyor. Tavan atmaların hazırlanışı balkon direkleri ile aynı. Tek farkı boyunun yedi metre olması. Tek ağaçtan yapmıyoruz. Tek ağaç ileri zamanda eğilme, sarkma yapabilme riski çok olduğu için tek ağaç kullanmıyoruz. Hazırlanımı bittikten sonra yerine getirilip belirli mesafelerde vidalıyoruz. Ve çatı işlemine geçiyoruz. Çatı işleminde ilk önce omuzu elde ediyoruz. İki parçayı birbirine polimer yardımıyla yapıştırılarak vidalıyoruz. Hazır olan omuzu arkaya bir direk dikip öne ise geçici bir direk dikip dört kaburga yardımıyla sabitliyoruz. Ve odaya gelecek sunroof camlarını yerlerine ayarladıktan sonra terazi alınarak tüm kaburgaları vidalıyoruz. Ve çatının aşağı yukarı sağa sola esnememesi için gergilerini atıyoruz. Öndeki geçici direği söküyoruz.
Çatı işlemi standart olduğu için çekimini yapmadım. O S B, membran, şıngıl şeklinde çakımı yapılıyor. Ve taban çakımına başlıyoruz. Gördüğünüz O S B'ler ona onların arasına girecek şekilde biçilip aralara koyuyoruz. Haşere ve böcek barınamasın diye kireç döküyoruz ve ısı yalıtımı koyuyoruz. Isı yalıtımından sonra tekrar kireç döküp rabıta çakımına başlıyoruz. Rabıtayı polimer ve altılık çivi yardımıyla çakıyoruz. Dört bir tarafında dişi olan rabıtayı takoz yardımıyla oturtturup ön dişlerinden çakıyoruz. Elektrik ve su tesisatı yapıldıktan sonra lambiri çakımına başlıyoruz. Duvar çakımında alt taraflara kireç döküyoruz ve ısı yalıtımını koyuyoruz. Aşağıdan yukarı doğru geniş lambirileri çakmaya başlıyoruz. Lambiri çakım işlemi kompresör tabancasıyla yapılıyor. Dışarıdan görülmeyecek şekilde lambirilerin arka iç dişinden kargaslara çakıyoruz. Lambiri çakım işlemi bittikten sonra kapı, kapı kasaları, cam, cam kasaları malzemelerini biçmeye başlıyoruz. Biçim işlemi bittikten sonra oluşan pürüzleri kalınlıkta alıyoruz ve ölçülerine göre kesip vidalıyoruz. Kapıların içlerini duvarlara uyumlu olsun diye lambriden yapıyoruz. Kapılar bittikten sonra camlara geçiyoruz. Camların işlemleri bittikten sonra zımpara ve boyasını yapıp yerlerine montalıyoruz. Ve merdiven yapımına geçiyoruz. Merdiven yapımında ilk önce duvarda projesi çizilip ölçüsü alındıktan sonra ona göre malzemeleri kesiliyor. Malzeme kesim işlemi bittikten sonra terazi yardımıyla duvara ve yerine montalanıyor. Basamakların geleceği yerleri biçilip polimer ile yapıştırılıp vida ile sıkılıyor. Basamak işlemine başlamadan önce kenarları boyanıyor. Basamak işleminin nasıl yapıldığını videonun beşinci dakika elli altı saniyesinde göreceksiniz. İlk önce arka tarafa polimer sıkıyoruz.
Sonra ön tarafa gelecek şekilde çakamastik sıkıyoruz. Ve basamağı getirip onların üstüne koyuyoruz. Biraz bastırıyoruz. Basamağın altından çapraz delinmiş olan deliklerden üç tane vida atıyoruz. Vida atmamızın sebebi dişlerinden dolayı atılan tarafa çekilip boşluk bırakmamasıdır. Yerine göre vida sayısı artabiliyor. Merdiven işlemi bittikten sonra tavan lambrisiyle aynı olacak şekilde altını kapatıyoruz. Ve mutfak yapımına başlıyoruz. Mutfak yapımında ilk önce üst ve alt dolapların iskeletini oluşturuyoruz. Oluşturduğumuz dolapları yerine vidalıyoruz. Ve panelden biçtiğimiz tezgah üstü ve rafları yerlerine koyuyoruz. Dışının duvarlarla aynı olması için lambriden çakıyoruz ve kapaklarının içini de lambriden yapıyoruz. İzlediğiniz bu ahşap evin diğer ahşap evlerden ayıran iki özelliği var. Birincisi altmış santim yerden yüksek olması. İkincisi ise insan sağlığına hiçbir şekilde zararlı bir madde bulundurmaması. Ve bu evde ahşaptan harici hiçbir malzeme kullanılmamıştır. Banyo hariç. Ahşap ev denilince akla gelen ilk sorulardan bir tanesi tahta kurusu ve çürüme. Öyle bir olasılık bu evde imkansız. Bu evde kullanılan lambriler, kereste, ithal ve fırınlı malzemedir. Cilası da ithal su bazlı ciladır. Biz bu tür evleri anahtar teslim yapıyoruz. Siz de bu tür ev yaptırmak istiyor ve nasıl bir şey olduğunu merak ediyorsanız Ankara'ya gelirseniz şu anki izlediğiniz evi gezdirme imkanımız vardır. Bu tür evleri beton ve prefabrik evlerle kıyaslamamak gerekiyor. Videonun dokuzuncu dakika yirmi altı saniyesinde evin metrekare ölçülerini anlatacağım.
Evimiz elli altı metrekare üzerine kurulup çatı katıyla birlikte yüz on iki metrekare oluyor. Ve belediyede çatı katı ikinci kat olarak görünmediği için sizin için dezavantaj oluyor. Şu anda giriş yaptığımız balkon, veranda on üç metrekare olarak ayarlanmıştır. Salonumuzu otuz dört metrekare şeklinde ayarladık. Bu evde hiçbir yer ziyan edilmemiştir. Merdiven altını dolap şeklinde değerlendirdik. İki tezgahlı, üç pencereli Amerikan mutfak. yedi metrekare kullanım alanı vardır. Merdivenlerden ikinci kata yani çatı katına çıkıyoruz. Merdivenleri çıkarken ilk karşımıza çıkan kapı tuvalet, banyo. Yine yukarı tarafta sunroof haricinde merdiven başında tek kanat açılı penceremiz bulunmakta.
dört metrekare tuvalet banyo. Bu tür evlerde dört metrekare ideal boyuttur. Ebeveyn ve çocuk odaları on üç ve on dört metre şeklinde ayarlanmıştır. Her iki odada da on iki metrekare gizli dolaplar vardır. Kullanılamayan alanları dolap şeklinde değerlendirdik. Tavan camları yani sunrooflar sabit değildir. Amortisör yardımıyla kırk beş derece açılacak şekilde ayarlanmıştır. sekiz metrekare balkon her iki odadan çıkış yapılabilecek şekilde ayarlanmıştır. Bize ister Facebook sayfamızdan, isterseniz de bu numaralardan iletişime geçebilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür eder, iyi günler dileriz.